Bugün bir bayram sofrasına davetliyiz. Hem de Türk bir şefin. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. İyi bayramlar.
Hoş geldin. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bu bayram günü size şef kimliğimle değil, tamamen anne kimliğimle yemekler hazırlamak istedim. Tamamen Türk örf ve adetlerine uygun yemekler hazırladım. Umarım beğenirsiniz.
Ben bunu alayım bence. Sizce masaya gidelim.
Ben böyle sunum yaptım. Minik gelecek, dünya kadar kavurma var. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Domates çorbalarımız hazır. Şimdi servis ediyoruz. Geleneksel anneannelerimizin, babaannelerimizin yaptığı Osmanlı şerbetini servis ediyorum. Arkadaşlar, sevgili ailem, canım dostlarım, sizden farklı bir deneyim yaşamanızı istiyorum. Bu bizim geleneksel bayram kavurmamız ve pilavımız olduğu için şimdi sizi çocukluğunuza götürmek istiyorum. Bu lezzetlerle kaç yaşındaydınız? Ama önce hepiniz lütfen gözlerinizi kapatın ve bir kaşık ya da bir çatal alın, damağınıza yapıştırın yemeği ve kaç yaşındaydınız, bayramda kimin evindeydiniz, nerede kutladınız ve ne kadar mutlu oldunuz, yüzlerinizdeki gülümsemeyle bu deneyimin yaşamanızı istiyorum.
Bak ben de şimdi 1970'li yıllara döndüm. Amasra'da babaannemin evinde onun yaptığı kavurmayla pilavı yiyorum gibi.
Afiyet olsun.
Ben devam.
Aynen.
Çok güzel tadı.
Size oturmaz masaya. Benim hizmet etmem lazım. Özür dilerim. Öyle değil mi? Anneleriniz oturuyor muydu sofraya? Hayır. Merveciğim, nasıl olmuş? Beğendin mi?
Beğendim, harika olmuş. İkinci tabağa geçebilirim bundan sonra.
Afiyet olsun.
Baklavalar harika görünüyor.
El açması bizim ailemizin bayramda ne yaptıysa aynısını ben de sizlere yaptım. İçi cevizli, bol katlı ve şerbeti az yapıyoruz biz. Bayramda ailemizden uzaktayız. Türkiye'ye ne yazık ki gidemedik. Ama siz sevdiğim aile dostlarım, sevgili arkadaşlarım, hepinizi burada görmek, burada ağırlamak beni çok mutlu etti. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim. Türkiye'deki yaptığımız her şeyi de Dubai'de yapmaya devam edeceğim. Hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğim. Kültürümüz, geleneğimiz ne varsa hepsini burada sevdiklerimle beraber devam ettirmek istiyorum. Herkese çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Memleketten uzakta olmak bayram günlerinde biraz daha zor.
Ama biz buradayız. Kurduğumuz sofralarla bayramın coşkusunu hep birlikte kutluyoruz.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.